Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızımlarımızla çatlayan kurabiye yaptık. Elimize sağlık. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza bekleriz arkadaşlar. İyi seyirler. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızımla beraber kurabiye yapacağız inşallah. Buyur kızım.
Bir paket nişasta, üç yumurta, bir paket margarin, iki paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki çay bardağı şeker, alabildiği kadar un. İlk önce iki tane yumurtalarımızı kıracağız.
Evet arkadaşlar, iki yumurtayı kırıyoruz.
Şimdi ettiğimiz margarinimizi döküyoruz. Şimdi şekerimizi döküyoruz. Şimdi de karıştıracağız. İyicene karıştıracağız eriyene kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi kabartma tozuna döküyoruz. Karıştır kızım. Vanilya şekeri arkadaşlar. Mısır nişastası döküyoruz arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz.
Dök kızı da. Alabildiği kadar.
Un dökeceğiz arkadaşlar biraz. Karıştıralım. Unu.
Unumuzu karıştırıyoruz.
İyice kıvama gelene kadar yumuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice yumurdu kızım. Eline sağlık. Hı, aferin, aferin. Evet arkadaşlar, şimdi yuvarlama kısmına geldik arkadaşlar. Sinirlerimizi hazırlıyoruz. Hadi Sude yapsın.
Suda kıvamı iyi değil.
Ama oraya ben geçeyim.
Geç. Evet arkadaşlar, ikinci kız da geldi. O da yuvarlamaya geçiyor.
Kendim özel yapacağım.
<laughs> Kendinize yap bakalım.
Ablam yapıyor.
Yapın hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tepsiye diziyoruz. Evet arkadaşlar, tepsimizi hazırlıyoruz çocuklar.
Tatlı gibi tatlı.
Damak çatlatan kurabiyeler hazırlanmaya başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çatlayan kurabiyeler hazırlanıyor. Çat diye çatlayacak. Evet arkadaşlar, az kaldı. İkinci tepsimizde yaptık. Buyurun gelin inşallah.
Pankek. Ay solucan.
Evet, fırınımızı açtık arkadaşlar. Biraz sonra fırına girecekler.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi fırından çıkarttık. Çok güzel çatlamış, çatlayan kurabiyeler. Herkesi kanalımıza bekleriz arkadaşlar. İyi seyirler, afiyet olsun yiyenlere.